Kavuşturan değerli büyüklerimize bir kez daha buradan teşekkür etmek istiyorum. Bunun yanı sıra Adıyaman'ın tanıtımı için de birçok şehirde organizasyonlar yaptık ve sizlerin de öngörüleriyle inşallah önümüzdeki yıllarda da organizasyonlar yapacağız. Ben katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Malumunuz olduğu üzere Adıyaman ilimiz e, tarım potansiyeli açısından Türkiye'de önemli bir yere sahip. E, birçok rakama sizi boğmadan e, birkaç konuyu dile getirmek istiyorum. E, Adıyaman, nar, badem, bağcılık, fıstık, Trabzon hurması gibi birçok konuda Türkiye'de ilk on ilde olan bir ilimiz. E, gerek bu yıl Sayın Valimizin destekleriyle, gerek geçmiş dönemde Sayın Vekilimizin destekleriyle tarımda gerçekten çok önemli mesafeler alınmış, çok mesafe kat edilmiş. Ee, İnşallah bundan sonra da kurum olarak bizler de çiftçilerimizin ürettiği ürünlerin daha katma değerli hale gelmesi, ürünlerimizin piyasada hak ettiği yeri bulması ve üretim alanlarımızın artması konusunda gerekli çalışmaları yapacağız. Bu konuda e, gerek çiftçilerimizin sorunlarıyla yakından ilgilenen Sayın Milletvekilimize, e, üretim alanlarımızın artışında ve diğer bütün e, alanlarda bize her türlü desteği veren Sayın Valimize, belediye başkanımıza, diğer bütün kurumlarımıza teşekkür ederim.
Evet, şu anki trend dünyada temiz hava, temiz gıda, temiz su. Bunlardan taviz veremeyiz. Bu çerçevede çalışmak zorundayız. Adıyaman yerelinde düşündüğümüz zaman hakikaten e, zaman zaman da dile getiriyoruz. Özellikle tarımda sulama noktasında gerideyiz. Bunu çok hızlı bir şekilde telafi etmemiz lazım. Tabii sulamadan bahsederken spontan aklıma geldi. Kaynaklar sınırsız değil arkadaşlar. Yani bakıyorum sağa sola gittiğim zaman her tarafta demesem bile önemli bir kısmında vahşi sulama yapılıyor. Biraz önce başka yerde de söyledim. Korkunç bir kuraklıkla karşı karşıyayız. Tekrar hatırlatayım. Dünyadaki tatlı su oranları tüm suların yüzde iki nokta iki buçuğu. Ve bunun yüzde bir buçuğu da buzullarda. Geriye kalan sadece yüzde birdir. Şu an yüzde birle idare ediyoruz.
Ve maalesef şu an dağ köylerinde içme suyu bulamıyoruz. O yüzden mümkün mertebe çok hızlı bir şekilde bu vahşi sulamadan kurtulup yağmurlama ve damlamaya geçmemiz lazım. Ne yapıp yapıp buna geçmemiz lazım. Müthiş bir potansiyele sahibiz il olarak, Adıyaman olarak. Bunun efektif bir tarımcılık, tabii benim alanım değil ama bahsettiğim o yağmurlama ve damlama usulüyle ve girdileri çok ucuza düşürüp bu vatandaş, şey, tarım, e, çiftçimize destek olmamız lazım. Bir taraftan da tabii biz de, biz de yerel olarak, e, belediyecilik olarak elimizden geldiğince bu hayvancılık noktasında bir takım girişimlerimiz var. Bu yakında da zaten yakın mesafede yüz kırk dönümlük bir alan. Burada hem hayvan pazarı hem mezbahane hem de gerekirse kombine entegre et sistemi noktasında böyle bir düşüncemiz var. Bu anlamda da desteklerinizi bekliyoruz. Dediğim gibi hep beraber önümüzdeki yılların çok daha kurak olabileceğini, çok daha sıcak olabileceğini düşünerek şimdiden önlem almamız lazım.
Bugün Adıyaman'ımızda çok önemli bir fuara ev sahipliği yapıyoruz. Konuşmama başlamadan önce bu güzel organizasyonu yapan tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bunlar önemli. Fuarlar hem kentlerin tanıtımında hem kentlerin sosyo-kültürel anlamda gelişmesine büyük katkıları olan organizasyonlar. Bu güzel organizasyonu yapan Adıyaman'ımızda bu güzel ortamı sağlayan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Tabii fuarımız Gıda ve Tarım Fuarı. E, kentimiz kabul etmek lazım bir tarım kenti. Dolayısıyla tarım kenti olan Adıyaman'da bu kıymetli ve bereketli topraklarda böyle bir fuarın yapılması işin emniyetini ve önemini daha da arttırıyor. Tabii Adıyaman'ımız son günlerde, son zamanlarda tarım konusunda özellikle badem başta olmak üzere tütün konusunda Türkiye'de isminden söz ettiren bir kent. Bu şehrimiz için, insanlarımız için önemli bir başarı. İnşallah başka sektörlerde de Gölbaşı'nın, Besni'nin üzümü, Adıyaman'daki nar, badem ve diğer alanlarda da tütün başta olmak üzere diğer tarım ürünlerinde de hak ettiğimiz yere geliriz ve bu konuda hep birlikte kurumlarımızla birlikte, çiftçilerimizle birlikte güzel işleri başarırız. Ancak tabii tarım kenti olmamızın da şu anda içinde bulunduğumuz bir takım olumsuzluklar da var. Bunları da görmek lazım. Özellikle şu anda zor bir süreçten geçiyoruz. Hem Covid var, hem hızla değişen iklim nedeniyle kuraklıkla da karşı karşıyayız. Tabii kuraklık ve Covid gıdayı ve tarımı da çok yakinen ilgilendiren meseleler. Bu iş sadece işin sağlık boyutu yok, üretim boyutu da var. Bizim de kent olarak bu tür Saldırılara diyelim, çünkü Covid ve kuraklıkla ilgili bu tür olumsuzluklara karşı hazırlıklı olmamız lazım. Kurumlarımızın, hükümetimizin de bu konuda gerekli çalışmaları, tedbirleri alması lazım. Gıdayla ilgili Türkiye'de çok ciddi bir aslında sıkıntıyla da karşı karşıyayız. Ülkemiz maalesef gıdayla ilgili tarım ürünlerinde çok alanda ithalatçı konumunda. Özellikle yanlış tarım politikalarının da neticesi olarak istediğimiz düzeyde değiliz. Bunu kabul etmek lazım ve bu eleştiriyi de hükümetin dikkate alması lazım. Tarımın desteklenmesi, özellikle bu konudaki istihdamın artırılması Türkiye için de ülkemiz için çok önemli. Bizim Adıyaman'da da sulama projelerinin bir an evvel hayata geçirilmesi gerekiyor. Geciken işler bunlar. Buradan hazır Ahmet Bey de hükümet yetkilileri de buradayken bunu bu kürsüde bir tarım fuarında ifade etmek de doğru olur. Adıyaman'ımızın kıymetli topraklarının bir an evvel suyla buluşması lazım. Bizim bunu bir an evvel gerçekleştirmemiz lazım. İnşallah Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında bütçe görüşmelerinde bizim Adıyaman'ımızın sulama projelerine hak edilen desteğin fazlasıyla ayrılması için ben ve arkadaşlarım da gerekli mücadeleyi vereceğiz ve Adıyaman'ımızın bu başlayan ancak istediğimiz hızla yürümeyen projelerin bir an evvel bitirilmesi için de bizler de parlamentoda sizin milletvekilleriniz olarak çalışacağız, mücadele edeceğiz. Tabii tarımla ilgili başka bir sıkıntı da var değerli arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Özellikle derin bir ekonomik krizle de karşı karşıya ülkemiz ve şu anda bu krizin de en yoğun hissedenler çiftçiler, köylüler. Özellikle tarımdaki girdi fiyatlarının yüksekliği, mazot, gübre fiyatları, ilaç fiyatları başta olmak üzere bunların yüksekliği şu anda çiftçide büyük bir karamsarlığa sebebiyet vermiş. Biz Adıyaman'dan da bu çağrıyı yapalım. Tarım sektörünün ve gıda sektörünün canlanması için mutlaka ve mutlaka acilen çözüm odaklı bir takım yasal değişikliklerin veya bir tedbirlerin alınması gerekiyor. Eğer biz bunları sağlayamazsak çiftçilerimiz belki iki bin yirmi iki yılında istedikleri kadar üretim yapamayacaklar. Mesela ben Adıyaman'la ilgili bir izlenimimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçenlerde Kahta'da tohum üreten bir işletmeyi gezdim ve her taraf tohum doluydu. Sorduğumda geçen yıl bu dönem, bu mevsimde bu tohumların hepsi satılmıştı. Ancak hem tohum fiyatlarının yüksekliği hem de gübre fiyatlarının yüksekliğinden dolayı çiftçiler kararsız, ne ekeceklerine karar veremediler ve onun için tohumlar elimizde dediler. Bu aslında bu mesajı iyi okumak lazım ve hepimizin bu mesajdan da ders alması lazım. Çiftçilerimizi rahatlıkla, gönül rahatlığıyla tarlasını ekecek ve ürettiği, ürettiği ürünü satacak, pazarlayacak imkanların olabileceğini hatırlatmak lazım ve buna ilişkin tedbir almak lazım. Bizler her daim çiftçimizin, üreticilerimizin, özellikle tarım ve gıda sektörünün kalkınması için ne gerekiyorsa üzerimize düşeni yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz.
Tabii bu tür etkinlikler gerçekten son derece önemli, önemsiyoruz. Zira şehirlerin marka değerlerini ön plana çıkaran etkinliklerdir ki bu fuar merkezinin kurulmasından o günden bugüne aşağı yukarı imkanımız olduğu müddetçe de her fuara katılarak hemşehrilerimizle beraber olmaya çalıştık. Bu imkanlar az önce Mustafa Bey de söyledi. Bölgemizde ilk olan illerden biri bu fuar merkezimizi kurma, kurduğumuz iller arasında. Bu anlamda da şehrimize çok ciddi katkılar tabii ki yapıyor. Değerli arkadaşlar, gıda, tarım ve hayvancılık fuarı. Tabii dünya gıda üzerine dönüyor. Tarım olmazsa olmaz. Önce insanın doyması lazım. Yine hayvancılık hakeza tarımın bir parçası olarak hepimizin destek vermesi gereken bir unsur. Tabii Abdurrahman Bey biraz karamsar tablo her zaman maalesef çizmeye çalışıyor ama ben size bir e, nereden nereye geldiğimizi ifade edeyim. Elbette eksiklikler de vardır. Elbette yapacağımız daha çok şey var. Arkadaşlar, bu şehirde iki bin iki yılında toplam dağıtılan tarımsal destek miktarı otuz milyon T L yıllık. Şimdi ne kadar dağıtılıyor biliyor musun? En son geçen yıl iki yüz elli üç milyon T L dağıtıldı tarımsal destek olarak. Yani yüzde sekiz yüzlerin üzerinde, yaklaşık yüzde dokuz yüz, yüzde bine yakın bir artış var. Bunu bir tarafa koyalım. Ve o günden bugüne de bu şehre tarımsal destek anlamında bir katrilyon dört yüz on beş trilyon eski parayla. Yani bir milyon dört yüz on beş milyon T L e, tarımsal destek dağıtmışız. Yine iki bin altı yılına kadar olmayan iki bin altı yılında hükümetimizin getirdiği bir kırsal kalkınma desteği var. Nedir? Siz bir tesis kuracaksınız. Bu tesiste devlet size destek versin istiyorsunuz. yüzde elli devlet desteğini alan şu ana kadar Adıyaman'da iki yüz altmış sekiz kırsal kalkınma projesine destek vermişiz. Bunun yüz otuz yedi milyonu da he-, hibe. Bunlar gerçekten önemli şeyler. Şimdi hayvancılığa bakıyoruz. Bu şehirde iki bin ikide yetmiş iki bin küsür büyükbaş hayvan var. Sordum en son rakamımız nedir diye. Şu anda yüz kırk altı binin üzerinde büyükbaş hayvan var. İki kattan daha fazla artırmışız. Yine hakeza üç yüz yetmiş bin küçükbaş hayvandan şimdi dört yüz on beş bin lira, on iki bin lira, dört yüz on iki bine kadar varan bir büyükbaş, küçükbaş hayvan varlığımız var. Bunlar önemli. Yine gıdaya bakıyoruz, üretilen ürünlere bakıyoruz. Hakikaten meyvecilik son zamanlarda yapmış olduğumuz, vermiş olduğumuz desteklerle birlikte çok ciddi manada arttı. Arkadaşlar, bademin hesabı okunmazdı. dokuz yüz dekar badem arası vardı. dokuz yüz dekar. Şimdi en son veriyi aldım. doksan bir bin dekara çıkmış.
otuz dekar ceviz alanımız varmış, üretimimiz varmış. Şimdi yirmi üç binlere çıkan bir ceviz üretimimiz var. Yine dört bin civarında zeytin üretimi varken yirmi yedi bin lira, yirmi yedi bine çıkmış. yirmi yedi bin dekara çıkmış. dört binden yirmi yedi bin dekara çıkarmışız. Nar yirmi dekarmış. yirmi dekardan on üç bin küsür dekara çıkarttık ve bunları daha da artıracağız. Az önce Tarım İl Müdürümüz de ifade etti. İlk onun içerisinde Türkiye'de Adıyaman'dan üretilen pek çok ürün var. Bunların marka değerini yükselteceğiz. Hem ürün desenini artıracağız, hem mevcut ürünlerin verimini artıracağız, kalitesini artıracağız. Yine kurduğumuz paketleme, işleme testleriyle birlikte bunu dünya piyasalarına arz edeceğiz. Ve kendi markalarımızla oluşturacağız. Bunların pek çoğuna patentler de alıyoruz. Trabzon hurmasında, mesela zeytinde, Antep fıstığında, üzümde. Bunlar Adıyaman için hakikaten kıymetli ürünler ve bu ürünlerin daha da gelişmesi anlamında elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Sulama projeleri evet bahsetti. Ben de gerçekten çok önemsiyorum. Çok doğru bir şey. Tarımın hem verimini artıracak, hem çeşitliliğini artıracak, katma değerini artıracak, bir değil iki, belki üç ürün almaya sebep olacak, vesile olacak olan bu sulama projelerin bir an önce bitirilmesi. Hep birlikte gayret edeceğiz. Ediyoruz da. Bakın arkadaşlar, kolay değil. Bu pandemiye rağmen bu projelerin hepsini artık inşaat aşamasına getirdik. Ve bunlar katrilyonluk projeler. Öyle kolay değil. Yıllar yılı hükümetler vardı. Bu devlet eskiden de vardı. Hep adı sanı duyulurdu ama ne planlaması, ne etüt projesi, ne bilmem inşaatı, hiçbir şey yok. Bütün bunları, yani bir barajın inşaat aşamasına gelmesi dahi yıllar alabiliyor. Uzun süre planlamalar yapmak zorundasınız. Toprağın geçirgenliğini, sondajlarını uzun süre yapmak zorundasınız. Etütünü yapmak zorundasınız. Ve bu manada da şu anda yüz seksen yedi bin dekar arazi sulayacak olan Koçali Barajı. Hem inşaat, hem sulama, hem ana iletim hattı. Baraj inşaatı. Hepsi de inşaat halinde. Baraj, sulama ve ana iletim hattı. Hedefimiz tabii ki, evet belki keşke hemen bugünden yarına bitirebilsek ama kolay da olmuyor. Çetintepe Barajı'nın inşallah baraj inşaat kısmı bitmek üzere yüzde doksan beşler seviyesine geldi. Şimdi sulama işine gireceğiz. Büyükçay'ın yüz bin dekar arazi sulayacak. Büyükçay'la birlikte de bugün tekrar görüştüm. İhale değerlendirme süreçleri devam ediyor. İhalesi yapıldı. Onu yapacağız. Gömüken'in baraj inşaatını başlatmıştık. Bu pandemide sulamayı da başlattık. İhalesini yaptık. Bu dört proje dahi ki işte Çetintepe ile sadece Besni'nin Keysun ve Kızılin Ovaları yaklaşık iki yüz otuz bin dekar arazi sulayacak.
yüz bin dekar Çetintepe, e, Büyükçay Barajı sulayacak. Bütün bunları koyduğumuzda Adıyaman'ın sulanabilir arazilerinin neredeyse yüzde sekseni çok rahat bir şekilde sulanacak bu dört projeyle. Ama bunun dışında devam eden gölet inşaatlarımız var, başka küçük su işlerimiz var. Bunları da hepsini takip ediyoruz. Bu Adıyaman için gerçekten son derece önemli projeler. Burada teşkilatımızla, belediyemizle, yine valimiz başta olmak üzere ilgili bürokratlarımızla, bütün arkadaşlarımızla birlikte gece gündüz gerek inşaat sahasındayız. Buradan Ankara'ya gittiğimizde ya genel müdürdeyiz ya bakandayız. Yeri geldiğinde Cumhurbaşkanımıza gidiyoruz. Yani kamu yatırımları noktasında illere baktığınızda emin olun pek çok yere, her yere belki yatırım yapılıyor ama nüfusa oranla en çok kamu yatırımı alan illerden bir tanesidir bu Adıyaman. Bizim şehrimiz hak ediyor ve biz de arkadaşlarımızla birlikte inşallah elimizden gelen gayreti sürdürmeye devam edeceğiz diyorum. Ben tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu fuarın ilimize, ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Adıyaman tarım ili. Verimli, zengin toprakları barındıran birçok ürünün üretilmesi için ortamın uygun olduğu bir ilimiz. Bir takım eksiklikler olabilir ama e, tarımda Adıyaman'ın şu anda kat ettiği mesafeyi göz ardı edemeyiz. Dün ben tekrar bir daha istatistiklere baktım. yedi bin küsür ton Trabzon hurması üretiyoruz ve Adana'dan sonraki ikinci vilayetiz Türkiye'de. İkinci vilayet olmuşuz. Dördüncü biliyordum. Ee, iki atlamışız. Adana'dan sonrayız. Yine Nar'da dokuzuncuyuz. Badem'de hiç anlatmaya gerek yok. O tahta bir kere oturduk, birinciyiz. O kimse de indiremez oradan inşallah bizi. Şimdi bu ürünlerin daha iyi nasıl değerlendirilmesine çalışacağız arkadaşlar. Artı değer yaratacağız. Bademi biz kabuğunu, dış kabuğunu kırıp pazarlamayacağız. Onu file badem yapacağız. Un haline getireceğiz. Badem sütü, badem yağı üreteceğiz. O sayede artı değer üreterek çiftçimizin cebine daha fazla para katmayı, daha fazla para girmesini temin etmek için çalışacağız. Ve bunun için de projelerimiz hazır. Ankara'da sayın milletvekillerimiz, Adıyaman'da bizler bürokrasi, e, bu konuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah da e, epey bir mesafe aldık. Tarım Mükemmeliyet Merkezi ile gerek kurutma tesisi, gerekse badem işletme tesisimizde bir öncü işletme olacak tesisimizin inşallah iki bin yirmi iki yılı içinde ilk temelini atacağız ve üretime de bir yıl içinde geçmeyi planlıyoruz.
Bu girizgahtan sonra tarım fuarları, fuarlar daha doğrusu iller için niye önemlidir? Medya Trend Fuarcılık e, geçen yıl bunu e, yapmak istemişti ama pandemi nedeniyle bir türlü fırsat olmamıştı. Bu sene kısmet oldu. Arkadaşlar, üretenle tüketeni, alıcıyla satıcıyı, tüccarı tedarikçiyle toptancıyı buluşturmamız lazım. Bunun en kolay yolu da bölgesel fuarlar. Biraz önce e, standın birinin önünden geçerken nereden geldiniz dedim, Trabzon'dan geldim dedim. Geldik dediler. Biz bu fuarları arttırarak ülkemizdeki dediğim gibi alıcı ve satıcıyı, üreticiyi ve e, satıcıyı buluşturacağız. Elbet bizim e, değerli ürünlerimiz var ama bunu pazarlamadıktan sonra o değerin artması sağlanamıyor maalesef. O yüzden tarım, hayvancılık ve gıda fuarları ve diğer fuarlar. Birinci konu bu. İkincisi de tarımda, hayvancılıkta artık geleneksel yöntemleri bırakmak zorundayız. Biz dedelerimizin, ninelerimizin, babalarımızın ektiği, biçtiği gibi ürünlerimizi elde edemeyiz. Biz tarlalarımızı teknik metotla sürmeliyiz, teknik metotlarla gübrelemeliyiz, teknik metotlarla çapalamalıyız ve ürünlerimizi teknolojiden faydalanarak hasat etmeliyiz. Bunun da yolu bu tür fuarların yaygınlaşması. Bizim üreticimiz kalkıp İstanbul'da bir makine satın almaya gideceği yere makina bu sayede üreticimizin, çiftçimizin ayağına geliyor. Burada görme fırsatı elde ediyor. Bu da çok önemli olduğunu düşünüyorum ve bu vesileyle bu fuarın düzenlenmesinde rol oynayan arkadaşlarımıza, emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkürü borç biliyorum. Bütün paydaş kuruluşlara da teşekkür ediyorum. E, fuarın Adıyaman'ımız ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.